Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün botta Yose ne lan? <laughs> Yone Yasuo ikilisini yapacağız. Yanımda Alevlerin Kerem, Jordi, Alba var. Neden yok? İzleyenler arasında abone olmayanlar daha fazla. Lütfen abone olursanız sevinirim. Şimdi tekrar videoya geçelim. Sen yanımda, neden yoksun kanımda? Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Teşekkür ederim. <clears throat>
İyi.
Çok güzel.
Kata yok yine. Rızık oldu mu oldu. Bir kill alırız ya. Ne olacak?
<laughs> Gel gel biliyorlar.
Gel buradan.
Aha.
Allah.
Attım ultiyi.
Alamam.
Oy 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 oy.
Gel. Ya boşuna gitti ulti.
Kata toplar sonra büyük.
Aa.
Kaçırtmam onu da.
Ne attım?
Flash attım.
Ne yapıyor bunlar? Barona girdiler.
Kim?
Kha'Zix yok. Girelim bence. Ana an döndüm ya ben. Oo.
Kestim Samira'yı ya.
Kaçıyor mu abi?
Burada şuraya gidip base atacağım. Kha'Zix bana geliyor.
Geliyor mu?
Geldim de bir sikim kaldıramadım. İyi, yine de kazandık amına koyayım.
Nasıl lan orayı bir anda <laughs> kazandık? Hiçbir şeyin farkında değil.
Vallahi ben de anlamadım da.
Ultin var mı?
Var.
Kata Hacım.
Of.
Oh.
Başladılar.
Oh. 5.
Haydi bismillah. Oy.
Allah.
Bu kim lan? Yango'dan çıktı.
Tek yerdeyim.
Komboyu gördün mü çanka? 5 kişiyi birden kaldırdım.
Ama orada
Geliyor mu?
uzak ama.
Malbot. Malbot size oyun kazandırdı aptal herifler. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.